Evet arkadaşlar. Merhabalar. Bakın şimdi gece ışığı açtım. Ee, karanlıktı. Bakın görüyorsunuz camlar. Yan camlar falan dolu. Ön cam. Bakın tahtanın şeyin kütüğün üstünü görüyorsunuz. Her taraf dolu. Ben de bunu şöyle alıyorum. Şu hortum kullanıyoruz ya. Dip çekimi gibi yapıyorum. Bununla bunun uçlarından böyle hepsini temizleyip şunun içine dolduruyorum. Ondan sonra bunu döküyorum. Ee, katil salyangozlardan ilk partimiz geldi. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar YouTube'da Akvaryum Kaptanı kanalımız var. Ee, Osman abi. Sağ olsun onda varmış. Ee, bronz çöpçü, şey, panda çöpçülerle takas yaptık. Sağ olsun. Şimdi on bir tane var burada. Ama bir parti daha gelecek. Bir on bir tane daha gelecek. Ee, şimdi bunları akvaryuma ekleyeceğim. Ee, ancak ilerleyen zamanlarda arkadaşlar suyu bayağı bir azaltacağım ki hani yakalaması toplaması da kolay olsun diye. Ee, şimdi bu balıklar da var. Bunları da daha sonra çıkaracağım zaten. Bunlar da biraz strese girdiler. Çok fazla müdahale ettiğim için. Size bunu göstermek için açmıştım. Şimdi temizleyeceğim bakalım onları. Temizledikten sonra bir daha göstereceğim arkadaşlar size. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar temizledim. Ee, tek tük kaldı. Onları da göremediğim için. Bakın bütün camdakilerin hepsini aldım. Pipodakileri aldım. Şurada görünenleri aldım. Tahtanın üstü, yani kütüğün üstü full temizlendi. Işığı kapatayım. Bir saat sonra geleyim gene aynı arkadaşlar. Yani bu böyle bitecek gibi değil. Bakın arkadaşlar şu köşeyi gördünüz mü? E bunları almak için de kumu da alıyorsun. E ben yani bunlar için de kumdan da vazgeçemem sonuçta sürekli. Hani kum da dökmenin bir anlamı yok. Kumlardan bunları da ay- ayrıştırmak çok zor. Şimdi ne yapacağız? Artık bu katil salyangozlarımızı güzelce akvaryuma ekleyeceğiz. Şimdi e, bunları şöyle göstereyim. Buraya koydum ve akvaryuma şimdi onları ekliyorum. En çok olan yer burası. Şuradan. Hadi bakalım gençler. Kolay gelsin. Almadan gelmeyin ha. Ah maşallah. Oh oh oh. Hadi lan. Yapıştınız mı oraya ya? Tamam. on bir tane arkadaşlar. Allah. İş kazası da oluyor tabi.
Evet. Vatandaşları buraya ekledik. Hadi bakalım. Herkes diyor adi salyangozları yiyorlar diye. Yüzümüzü kara çıkarmayın gençler. Hadi bakalım. Şimdi bir parti daha gelecek. Onlarla beraber bu balıklarımızdan da ayrılacağız. Akvaryumda bir genel bir e, dizayn olacak. Ondan sonra da bakalım. İnşallah bu vatandaşlardan da kurtulacağız. Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi akvaryumlarda bayağı bir yol kat ettik. Şimdi e, bakın gene bunun üstü dolu. Birazdan bunları da alacağım arkadaşlar. Şimdi yaptığım şeyleri de anlatayım size. Artık burada canlı kalmadı. E, hepsini buraya koydum. E, şimdi e, Vatos da vardı burada biliyorsunuz. Onu da buraya koydum. Ve diğer zaten ayırmak istediğim, elden çıkarmak istediğim balıkları da yeni sahiplerine kavuşturduk. E, Nerite salyangozları da e, takas yapmayı da söylemiştim, hatırlıyorsunuz size. E, Akvaryum Detaylı Bilgiler kanalı var arkadaşlar. Orada genç, bu işe yeni başlamış ve gerçekten de bu işin hakkını veren bir arkadaşımız var. Mehmet Emir Güneş adında. E, sağ olsun bana ulaştı o. Neritelerle katil salyangozları e, takas edelim abicim dedi. Ben de tabii ki dedim. E, ancak e, ben katil salyangoz beklerken bana böyle bir kutu geldi. E, şimdi beraber bakacağız içine. E, sağ olsun bir sürü hediye göndermiş. E, buradan kendisine çok teşekkür ederim. Yani mahcup oldum açıkçası. Hiç e, teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsin kardeşim. E, kanalına da bakabilirsiniz kardeşimizin. E, gerçekten hani geleceği parlak bu konuda, bayağı bilgili. E, bir de e, benden bir şey rica etti. Akvaryum Cenneti Instagram hesabı. Orada çekiliş yapacakmış. Bir erkek, üç dişi Red Tail Lepistes çekilişi varmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben size bunu e, şeyde yazacağım. Bu açıklamalar kısmı var ya. Oraya yazacağım arkadaşlar. E, şimdi katil salyangozlarımız da geldi. Kapağımızı açalım. Evet. Katil salyangozlarımız burada. Oh maşallah. Bayağı var. Evet. Heh, onları şuraya bir koyalım. Oo, aman aman aman. Oo, bitki göndermişsin. Sağ olasın kardeşim ya. Vallahi bu çok ora geçti. Teşekkür ederim. Evet.
Ay maşallah. Pardon, çekemedim. Vatos da göndermiş kardeşim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Zahmet etmişsin ya. Vallahi mahcup oldum şimdi. Teşekkür ederim. Vallahi ben sana hediye gönderemedim. Mahcup oldum şimdi. Bakalım burada bir şey daha hani varsa aralarda. Şey yapmayalım. Güzel paketlemişsin. Zarar görmemiş. Tamam. Başka da bir şey yok. Tamam. Şöyle kapatalım. Evet, şimdi katillerimizi de buraya ekledik. Şu an aslında gerçekten iyi gidiyor her şey. Onu da söyleyeyim. Bayağı bir azaldı gibi. Kumdan falan çok çıkan yok. Ee, şimdi buraya yem vermiyorum artık. Bütün balıkları çıkarttım. Hiç balık yok burada ve hiçbir şekilde yem vermeyeceğim. Ee, ben de yardım edeceğim onlara toplamaya. Ee, şu an onlar da iş üstünde. Ee, bakıyorum çünkü genelde böyle sürekli geziyorlar kumun içinde, üstünde. Ee, bunu da arkadaşlar akşamleyin ışık yanınca size çekerim tekrardan. Ee, şimdi bu balıkları da bir aşılayayım. Ardından da şu adi salyangozları da akvaryumumuza ekleyelim. Evet, e, burada şimdi iri ufaklı on tane katil salyangoz var. Tabii ki suyu eklemiyorum. Ee, sadece salyangozları aldım. Ve şu şekilde arkadaşlar onu da akvaryumumuza ekledik. on taneydi. on bir tane de önceden vardı. Şu an yirmi bir tane adi şey katil salyangoz oldu içinde. Hadi bakalım, inşallah hep birlikte bu beladan kurtulacağız. Ben şimdi bitkilerle ve Vatos'u da bir e, su aşılama yapayım. Onları da ekleyeyim. Yalnız bitkileri hemen eklemeyeceğim arkadaşlar. Onları biraz dezenfekte edeceğim. Şu kabın içerisinde. Ondan sonra e, ekle, şey, akvaryuma eklediğim zaman akşamleyin daha güzel bir görüntü olur. O zaman size göstereceğim arkadaşlar. Biz de ne yaptık? Bu akvaryumumu tamamen boşalttım. Herhangi bir canlı bulunmuyor şu an içerisinde. Neden öyle yaptım? E, çünkü yem vermeyeceğim. Biliyorsunuz bunlar yemlerden de çoğalıyor. E, yem vermeyeceğim ve e, katil salyangozlar da acıkacaklar muhtemelen. Onlar da direkt e, adi salyangozlara yönelecekler. Tabii ki bu arada ben de onlara destek olarak temizlemeye devam edeceğim. Onlara yardımcı olacağım. Bakalım bu şekilde akvaryumun dengesini bozmadan, hani bakteri kültürümüze zarar vermeden, ilaçlamadan bu şekilde çözmeye çalışacağız. Ee, burada çok güzel şekilde e, tamamladık zaten. Herhangi bir sıkıntımız da yok burada. Her şey yolunda gidiyor. E, bunu da akşamleyin size çekerim arkadaşlar. Parladığı için çok güzel çıkmıyor çünkü. Evet, vatosumuzu da e, ekledim buraya şimdi. E, su aşılama yapacağım bu akvaryumdan. Şu İnka'nın renklerine bakın ya. Bayağı toparladı o da. Bu da, ha pardon, bu McMaster, özür dilerim, yanlış yeri göstermişim. Bu da İnka.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi e, vatosumuzu da ekledik. Ha, bir de şunu söyleyeyim. E, şimdi biliyorsunuz ben bir onlu grup da almıştım. E, Akvaryum Kaptanı kanalımız var. Osman abi. O da sağ olsun çok yardımcı oldu. O da bizim duayenimiz yani. Bizden büyük, sağ olsun çok şey öğreniyoruz ondan da. Arkadaşlar şimdi ben size bir fotoğraf paylaşacağım. E, ben geçen gittim işte. Onun da bir yeri var çok güzel. Arkadaşlar acayip elma salyangozu var şu an elinde. Tabii başka balıklar da var. E, ben şimdi fiyatlarını tam söylemeyeyim size. E, çünkü ben benim değil yani. E, ben sizi yönlendireyim. Akvaryum Kaptanı kanalı. E, gerçekten çok güzel elma salyangozları var boy boy. Yani bence almalısınız. Ben bu iş bitince inşallah alacağım. Ee, Osman abi buradan sana da kucak dolusu sevgiler, selamlar abicim. Evet arkadaşlar, akşamleyin oldu. Size şöyle daha net çekeyim. Ee, burada bir temizlik yaptık. Yaprakları attım arkadaşlar. Burada da bir adi salyangoz üremesi vardı biliyorsunuz. Orada da bir hemen bir temizlik yaptım. Ee, şimdi daha iyi oldu. Ee, ancak e, tabii ki bir ürkme durumu oluyor hemen balıklarda. Ee, iki tane, ikisini de buraya koydum. Şu an çiftin biri bunun içinde. Biri de burada. Ee, ancak bundaki, burada bir sorun var arkadaşlar. Ee, şu dişi de arkadakinde bir sorun var. O hani bayağıdan beri öyle. Yem falan da yiyor aslında. Herhangi bir sıkıntı yok. Ancak bu diğer çift e, ona zarar vermiş olabilir. Artık burada yapacak bir şey yok. Sonuçta kendisini koruması gerekiyor. Çünkü aynı cins balık. Öndeki de erkeği. O da onun yanından ayrılmıyor. Ya onların çok ta- fazla tadı yok yani, öyle söyleyeyim. Bakalım artık nasıl olacak. Duruma göre bakacağız. Entler de burada zaten. Evet, şimdi görmüş olduğunuz üzere bu akvaryum bu şekilde devam ediyor. Gelelim buraya. Evet, şimdi burada yeni gelen bitkilerimizi de ekledik. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, biraz su bulandı onlarla uğraştığım için. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, katillerimiz iş başında. Camlara tek tük var. Arkadaşlar sayı biraz azaldı. Öyle söyleyeyim. Ben de onlara yardım ediyorum açıkçası. Gördüğüm mesela ışığı kapatıyorum. Geldiğim zaman zaten şu kütüğün üstüne çıkmış oluyorlar. Ee, bu bakopalarımı da görmüş olduğunuz gibi budadım. Ee, onları biraz daha budayacağım da şimdi onların üzerinden salyangoz toplaması kolay oluyor. O yüzden bakın budadıklarımı da buralara ektim. Bunları böyle bu şekilde çevireceğim. Ee, inşallah bunlarda da bir sıkıntı olmaz. İyice e, ürerler, yani çoğalırlar. E, bunların böyle çok kıvrık olmasının sebebi hani poşette geldiği için artık o öyle dura dura e, kıvrılmış ama o bir iki güne kalmaz, düzelir. Onların da yanından sürgünleri var. Onları da dikeceğim, yani ekeceğim yani budayıp. Onları da şu köşelere falan. Ama onları daha sonra yapacağım. Çünkü çok fazla elimi sokuyorum bu ara e, temizlemek açısından. O yüzden e, şimdi onu ellemeyeceğim.
Evet, ikinci videomuz bu şekilde. Sonuçlarımızı söyleyelim. Ee, bayağı bir azaldı. Öyle söyleyeyim. Bakın şurası e, kabuk dolu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şurada bir tane adi şey katil var. Yani kabuk çok. Hatta alırken de bakıyorum. Şurası, şurada biri toprağın içine girmiş. Şurada bir tanesi inşallah avlanıyordur. Öyle söyleyelim. Şurada var. Şurada var. Şuraya gelirsek şurada var. Ondan sonra şurada var. Yani her yerde varlar. İyi, güzel. Burada var. Şu altlarda var. En arkada var. Güzel. Bu şekilde akvaryumu, oo, şuralarda, şurada da var. İyi geziyorlar. Hiçbir şekilde yemeklemeyeceğim buraya. Ancak şöyle bir durum var. Ee, şimdi balık da olmadığı için bir karbondioksit sorunumuz var. O yüzden onu da e, dengesini korumak lazım ki bitkiler gümlemesin. Zaten Amazonlar hemen belli etti. E, ben maden suyu ekliyorum arkadaşlar. Onu da size de öneririm. Biraz maden suyunu çoğaltacağım. En azından sıkıntı yaşamasın bitkilerimiz. Evet, bu şekilde iki akvaryumumuz. Bu akvaryumun bulanık olmasının sebebi e, bitkileri yani ekerken mi dikerken mi bazen karıştırıyorum onları. Tohum ekiliyor, ağaç dikiliyor değil mi arkadaşlar? Evet. O yüzden kumu havalandırdım biraz aslında. Ondan biraz bulanık. Bu gayet net. Bakalım inşallah bu işi becereceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle, sonuçta büyükler var. Hani büyük adi salyangozlar var. Onlar da muhtemelen yumurta bıraktılar. Şimdi ben o yumurtalar da çıkınca bir daha bir salyangoz patlaması bekliyorum. Ee, şimdi mesela şu küçükler var camda görüyorsunuz. Onları almam lazım işte. Onlar büyüyüp yumurtlamadan onları almam lazım. Bu şekilde ben bu işi halledeceğim. Sürekli büyükleri yakalamaya çalışırsam bu sürekli bu şekilde devam eder durur. Bir türlü düzeltemeyiz yani. Bakalım bu inşallah başaracağız gibi geliyor. Çünkü bayağı olumlu gelişmeler var. Üçüncü videoda görüşürüz arkadaşlar.